Merhaba, ben Önder, hoş geldin. Bugün kaygılı kaçınmadan bahsedeceğim. Bu bağlanma stili aslında çok fazla görülmeyen bir bağlanma stili. Ama var. Dolayısıyla bahsedilmeye değer bence. Bu yine çocukluktaki temel bakım veren figürüyle olan ilk üç yıldaki güven ilişkisi, tutarlı ilgi, şefkat, sevgi görme ya da görememeyle bağlantı olarak gelişiyor. Bunu hep tekrar ediyorum ve nasıl adapte olduğu, çocuğun o ortama bir şekilde hayatta kalmak için nasıl adapte olduğu, bir şekilde güvende olabilmek için nasıl davranması gerektiğini, uyumlanması gerektiğini öğrendiği bir dünya aslında. Ve kaygılı kaçıngan bağlananlar hem kaygılı bağlananın hem kaçıngan bağlananın özelliklerini aslında taşıyorlar. Hiç kolay değil hayatları. Kaygılı e, yüksek bir aktivasyon var. E, sürekli e, bir endişe içinde ilişkiyi, özellikle yakın ilişkileri tabii, e, devam ettirip ettiremeyeceğine ilişkin bir kaygı var. Ama bir ilişki ihtiyacı da var. Bu ilişkinin içinde olmak istiyor. E, empatisi yüksek e, ve e, verici ve bir şekilde karşı tarafın e, onu sevdiğini e, görmek ve buna ikna olmak istiyor. E, çocukluktaki hayatında da zaten annesiyle olan ilişkisi çok tutarlı değil. Dolayısıyla annesi bazen var bazen yok. Tam emin olamıyor e, ve e, zorlanıyor. Kaçınganda da aslında anne yok orada. E, kucağa alınma ihtiyacı olduğunda e, istediğinde alınmıyor. Veya bir takım duygularını ifade ettiğinde ya da ağladığında ya da üzüldüğünde e, yargılanıyor, işte eleştiriliyor. Her şeye ağlıyorsun, ne kadar e, şeysin, sümüklü, ağ, ağlamsık bir çocuksun gibi bir takım hatta e, küçümseyici ifadelerle yaklaşılıyor. Dolayısıyla böyle bir katı, sert, rigid bir ortamda büyüyor. Kaygılı kaçınganların e, travmatik bir e, geçmiş olmak zorunda değil. Aile ortamında annesinin ona tavrı da çok e, patolojik olmak zorunda değil. Yani dayakla vesaireyle büyümüş olması gerekmiyor. Fakat e, bir şekilde e, bunlar daha duygularını regüle etmekte zorlanan ve kendilerini dışa açmakta çok e, zorlanan e, insanlar oluyorlar. Ve buradaki e, enteresan olan şey şu, kaçıngan e, da mesela ilişkiye aslında girmek istemiyor ya da girse bile çıkıyor. E, kalamıyor. E, fazla üzerine gelindiği an e, uzaklaşma ihtiyacı duyuyor. Çünkü güvenmiyor, o nasıl olsa gidecek diyor. Kaygılı da ise orada olabilir, o yüzden onu elinde tutmam lazım diyor. Bir şekilde o ilişki ihtiyacı içerisinde o duygularını e, ifade etme ihtiyacı duyuyor. Onları yaşama ihtiyacı duyuyor. E, dolayısıyla kaygılı kaçıngan hem ilişkiye girmek, o ilişki içinde kendini var etmek, e, deneyimlemek istiyor o ilişkiyi. Fakat bir yandan da e, ondan fazla şey beklenildiğinde aynı insan o ilişkiden kaçabiliyor. E, dolayısıyla e, iki temel e, nedeni e, neden var e, bu şeylerin tetiklenmesi, özellikle kaçıngan tavırların tetiklenmesi e, bağlamında, kaygılı kaçınganda. Bir tanesi kendisini çok kırılgan hissettiği anlar. Orada deaktive oluyor ve e, kaçıngan örüntülere e, e, giriyor ve onları sergilemeye başlıyor. Bir anda karşısındaki insan şok oluyor. Nasıl olur da sen bu kadar bana yakınken, bu kadar benimle iç içeyken nasıl olur da bu kadar uzaklaşabiliyorsun diye hayret ediyor hatta. E, diğeri de karşısındaki insanın kendisinden bir beklenti içine girdiğinde, ondan bir şey yapmasını istediğinde, daha fazla bağlanmasını istediğinde bu e, oluşuyor. Dolayısıyla hani bazı ilişkiler vardır. O ilişkilerde e, taraflardan biri çok fazla hem ilişkide kalmak ister, hem bazen e, gürültü koparır, kavga eder, hem bazen bir bakarsınız hiç konuşmaz, uzlaşmak da istemez, uzak durmak ister. İşte onlar hep o e, kaotik, e, iç içe geçmiş, bir yandan isteyen bir yandan e, kaçan bir örüntüde davranırlar. E, ilişkilerde eğer sen geçmişinde böyle bir ilişki yaşadıysan, mesela e, birlikte olduğun insan e, her şey iyi giderken bir anda kendisini kapadığında, konuşmamaya başladığında, sessizleştiğinde e, ya da e, bir şekilde kavga ettiğinde, o ortamdan uzaklaşmak istediğinde ya da evi terk etmek istediğinde, sonra sorduğunda niye böyle davranıyorsun, işte ne yapabilirim, niye böyle e, yapma ihtiyacı duyuyorsun diye sorduğunuzda e, muhtemelen cevabı ben de bunun gerçekten farkına varmıyorum, bunu neden olduğunu bilmiyorum diyecektir. İşte o noktada kaçıngan e, örüntüsü devreye girmiştir. O bile farkında değildir. Bunu çok iyi anlamak lazım. Lütfen e, aslında bağlanma kuramının e, en önemli yanı, bunu eğer gerçekten iyi anlayabilir ve içselleştirebilirsek karşımızdaki insanın e, bize kasıtlı bir şey yapmadığını e, çok iyi anlayabiliriz ve dolayısıyla daha anlayışlı olabiliriz. Tabii ki de e, kaygılı kaçınganla güvenli bağlanan bir insanın bir arada olması çok güç, çünkü güvenle bağlanan e, güven duyuyor, hiçbir şekilde ilişkiyle ilgili bir şüphesi yok. E, yüz kredi vererek başlıyor. Fakat kaygılı kaçıngan ilişki her an bitecek, her an sonlanacak. Dolayısıyla bunu bir şekilde ayakta tutmalıyım. Gerekirse e, bağırıp çağırırım, gerekirse dikkatini çekmek için her şeyi yaparım. E, sürekli ilgi alaka isterim. E, hatta kıskanç da bir bu yapılar. Güvenli bağlansa böyle bir yapı değil. Dolayısıyla e, kaygılı ve kaçıngan bağlanandan e, kaygılı kaçıngan bağlanan çok daha e, şey e, ilişki yaşaması zor insan oluyor. E, ve terapi özellikle şart onlarda. Diğerlerinden daha da fazla. Güvenli bağlanmaya e, geçebiliyorlar daha sonra. Bu çok güzel bir haber tabii. E, ve kaygılı kaçıngan bağlanmada iki tane şey, e, duygu çok önemli. Birisi korku duygusu, birisi utanç. Utanç zaten e, Bundan da bahsedeceğim aslında utanç ve suçluluktan aynı bölümde. Utanç aslında ben hatayım diyen bir yerden kendimize baktığımızda söz konusu oluyor. Dolayısıyla çocukluğunda aşağılanmış, hor görülmüş, korunmamış, korunmaya ihtiyacı varken yanında olunmamış çocuk ben hatayım diyor ve insanlar beni istemiyor, insanlar ben, ben, benle olmak istemiyor. Çünkü ben çok onların gözünde değerli değilim ve daha iyi muameleye de layık değilim diyor. Tabii bunlar çok üzücü kalıplar. Bu işte kaygılı kaçıngan da var. Korku da kendisini aslında tehdit altında hissetmesi ve bu tehdit altında hissettiği ortamlar illa böyle büyük dozajlı işte tehlikeli ortamlar içinde bulunmuş olmakla ilgili değil, dediğim gibi belki de işte korunma ihtiyacı giderilmemiş veya çok canı acıdığı bir an yanında bakım veren figürünü görememiş ya da yetişkin ilişkisinde de aynı şekilde kötü bir olay yaşadığında teskin edilmemiş ya da yanına çok çabuk gelinmemiş, çok aranmamış, sorulmamış olması. Ve bu ikisi, iki duygu kaygılı kaçınganı, yani aslında korkulu, korkulu kaçıngan da deniyor, çok fazla zor durumda bırakıyor ve insan ilişkilerinde de gerçekten istediği randımanı almasını engelliyor. Bu noktada çok fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü bir sürü bağlanma stilinden bahsettim bu bölüme kadar ve bu bölüm dahil. Dolayısıyla belki bir bölüm daha bağlanma ile ilgili benim gerçekten kendi düşüncelerimi, hani bu daha akademik bilgi ötesinde benim bu kuramı öğrendiğimde neler hissettiğimden bahsedebilirim. Gerçekten dönüştürücü. Senin de bunları öğrendiğin an itibariyle belki çok da farkına varamayabilirsin ama üzerinde düşünerek, hatta derin düşünebilirsen o e, düşünme sürecinde bence çok daha enteresan e, ayrıntıların farkına varacaksın. Ve senin hayatında ne kadar e, doğrudan şekillendirdiğini, neden ilişkilerinde e, tam randıman alamadığını ya da alıyorsan zaten harika, lütfen yaz nasıl aldığını, e, bugüne kadar eğer böyle e, sen güvenli bağlanmış olabilirsin, hatta kaygılı veya kaçıngan bağlanan insanlarla birlikte olduğunu farkında bile değilsindir. Onlarla farkına, e, onlarla birlikte olduğunu farkına varabilirsin bu sayede. Ya da e, şu anda mevcut ilişkinle ilgili e, bir takım pürüzleri giderebilirsin. Bunlarla ilgili e, daha fazla okumalar yaparak. E, ben e, buradayım. E, dolayısıyla soruların olursa lütfen ilet. E, belki yeri gelmişken söylemekte fayda var. Ben bu konuların uzmanı değilim. Ben avukatım, hukukçuyum. E, ama bu konulara çocukluğumdan beri çok meraklıyım. E, çok fazla kendimden bahsetmeyeceğim. E, ama e, Bu konuları okuyarak ben gerçekten yaşamımdaki ilişkileri dönüştürmeye başladığımı gördüm. Dolayısıyla buradan da bu bilgileri seninle paylaşıyorum. Biliyorsun daha önce de bahsettim. Benim iki yıldır ortağım Fatih Güçlü ile yaptığım bir program var, Mitote diye. Orada da bir sürü konudan bahsettik. yüz on yedi konu, yüz on sekiz konu hatta galiba işledik bugüne kadar. Dolayısıyla sen de orada dinleyip bilgi edinebilirsin. Görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.